Merhaba güzel insan. Bu videomda tüm öğrencilerin zihninde dolanan bazı sorulara cevap vermeye çalışacağım. Özellikle dün yapılan açıklamayla birlikte Milli Eğitim Bakanlığımız aslında kafanızda dolanan bazı sorulara cevap vermeye çalıştı. Ben bu videomda bunları yorumlayacağım. Size daha iyi bir şekilde açıklamasını yapmayı düşünüyorum. Öncelikle biraz geçmişe gidersek arkadaşlar, ne demişti Milli Eğitim Bakanlığımız? Sınavlar üç Mayıs'ta yapılacak. İkinci dönemin birinci sınavları üç Mayıs'ta yapılacak demişti. Daha sonra vakalar altmış bine kadar çıktıktan sonra on yedi Mayıs'a erteledi. Ülkemizde vaka sayıları düştü ama yine de kafamızda soru işaretleri dolanmaya başladı. Özellikle yedi Mayıs'ta Milli Eğitim Bakanımızın Twitter hesabına yapmış olduğu bir paylaşım var ki o paylaşımdan sonra zaten tüm liseli öğrencilerin kafasına soru işaretleri fazlasıyla dolanmaya başlamıştı. Neydi bu paylaşım? Hemen bakalım. Gençler burada mısınız? Liselilerle ilgili bir çalışma için soru ve önerilerinize ihtiyacımız var. Lisede bence etiketiyle soru ve önerilerinizi paylaşın. Cevapları buradan iletmeye gayret edeceğim. Bakın burası çok önemli. Lütfen paylaşımlarınız sınav iptalleri dışında olsun. Onu ayrıca değerlendireceğiz. Onu ayrıca görüşeceğiz demiş ve göz kırpmış. Aslında öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ülkemizdeki öğrenci portföyünü çok iyi çözümlemiş bir bakanla karşı karşıyayız arkadaşlar. Aslında başka bir şey, başka bir konuyla alakalı bir paylaşım yapıyor. Bizim öğrencilerimiz o kadar iyi çözümlemiş ki kesin diyor bunun altına bu, bu konularla ilgili paylaşım yapacaklar. Ben onun önüne geçmek amaçlı küçük bir bilgi vereyim demiş ve göz kırpmış. Bu göz kırpmadan öğrenciler çok farklı anlamlar çıkarmıştı. Ben de çıkarmıştım çok farklı bir anlam. Çünkü durup dururken Milli Eğitim Bakanımız böyle bir paylaşımda bulunmaz diye düşünmüştüm. Nitekim dün arkadaşlar, dün akşam saatlerinde Milli Eğitim Bakanlığı bir son dakika basın açıklaması yaptı. Bu basın açıklamasında türlü türlü noktalara değindi. Şimdi onlara bakalım. Ne dedi arkadaşlar? Öncelikle hazırlık dokuz, on, on birinci sınıflar için arkadaşlar dedi ki arkadaş sen ikinci dönemin birinci sınavına girdiysen veya girmediysen ona göre bazı çözümlemeler sunuyorum sana dedi. Öncelikle hazırlık dokuz, on, on birinci sınıflar için arkadaşlar ne denildi? Sen ikinci dönemin birinci sınavına girmedin. Harika. İlk dönem girmiş olduğun not senin için geçerli olabilir. Tamamen senin tercihine kalmış. Eğer sen ikinci dönem birinci sınavına girmek istiyorsan da girebilirsin. O not senin için geçerli olabilir dedi. İkinci dönemin birinci sınavına girmeyecek olan arkadaşlar yirmi bir Mayıs tarihine kadar kendilerine yakın olan veya kendi okullarına da gidebilirler veya kendilerine yakın olan bir eğitim kurumuna gidip dilekçe yazması gerekiyor. Tabii bunu velisinin yapması lazım arkadaşlar. Çok güzel bir şey daha diyor Milli Eğitim Bakanlığı. Diyor ki sen diyor bu salgın sürecinde diyor köye gitmiş olabilirsin, başka şehire gitmiş olabilirsin, hatta yurt dışına çıkmış olabilirsin. Hiç problem değil diyor. Sana yakın olan bir eğitim kurumuna git, dilekçeni velin yazsın ve sınava girme diyor arkadaşlar. Bundan dolayı gerçekten de öğrencilerin işine gelecek bir açıklama yapmış ve burada herkesi mutlu etmeye çalışılmış bir paylaşım diye düşünüyorum bunu. Eğer ki diyor sen sınava girmek istiyorsan girebilirsin. Bu senin karneni etki edecektir diyor. Şöyle bir durum var. Hocam ben ikinci dönemin birinci sınavına zaten girdim. Şimdi ne olacak?
Çok güzel. Eğer diyor sen diyor ikinci dönemin birinci sınavına girdiysen yine tercih senin diyor. İster diyor girmiş olduğun ikinci dönemin birinci sınavını iptal edersin. Birinci dönem almış olduğun notlar devam eder diyor. İstersen diyor girmiş olduğun sınavı diyor geçerli kılarsın diyor. Bu diyor yine sana kalmış bir durum diyor. on ikinci sınıflara geldiğimizde ise arkadaşlar bu öğrenciler zaten ikinci dönemin birinci sınavlarına girmişti. on ikinci sınıflar için arkadaşlar işlem tamamlandı diyor. Yani bu öğrenciler için bir daha sınav vesaire yapılmayacak diyor. Ama şöyle bir durum var. on ikinci sınıf olup herhangi bir sınavdan kalan, yani ikinci dönemin birinci sınavında başarısız olan öğrenciler kurtarma sınavlarına girecekler. Bu kurtarma sınavları ne zaman başlayacak arkadaşlar? Hemen söyleyelim. yirmi bir Haziran iki Temmuz arasında on ikinci sınıf öğrencileri kurtarma sınavlarına girecekler. dokuz, on, on bir ve hazırlık sınıfları için de sorumluluk sınavlarımız vardı bizim. Başarısız olan öğrenciler yine aynı tarihte yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihinde yine bu öğrenciler okullarına gelip sorumluluk sınavlarına girecekler diyor. Şimdi kafasında şöyle sorularda dolanan öğrenciler vardır. Hocam ben ikinci dönemin birinci sınavına girmek istiyorum ama hangi konulardan sorumluyum? Çok güzel. Daha önce aslında Milli Eğitim Bakanlığımız bu konuyla ilgili açıklama yapıl-, yapmıştı arkadaşlar. Ne demişti? üç Mayıs'ta yapılacak olan ikinci dönemin birinci sınavlarında bir Kasım ile yirmi altı Mart tarihleri arasındaki kazanımlardan sorumlusunuz demişti. Sonra bunu on yedi Mayıs'a ertelemişti arkadaşlar. Şimdi yine aynısını diyor. Eğer ki diyor sen ikinci dönemin birinci sınavına girmek istiyorsan, notlarımı ben bu şekilde yükselteceğim hocam, yükseltirim hocam diyorsan yine bir Kasım ile yirmi altı Mart tarihlerindeki bu tarihler arasındaki kazanımlardan sorumlusun. Bunlara çalışmalısın diyor sana. Gençler, bu paylaşım gerçekten de çok güzel, çok faydalı oldu. Çünkü daha dün, hatta iki gün önce gece yarısı bir öğrencim WhatsApp grubunda şöyle bir şey paylaşmıştı. Hocam sınavlar belli değil, konular belli değil, sınav ertelenecek mi belli değil, ertelenmeyecek. Bu nasıl bir şey, bu nasıl bir düzen diye serzenişte bulunmuştu. Şimdi öğrenciyi dinlediğinde öğrenci haklı. E, bakanı dinliyorsun, bakan da haklı. Burada insanın aklına arkadaşlar Nasrettin Hoca fıkrası geliyor. Nasrettin Hoca kavga eden iki kişiyi görüyor ve bunları ayırıyor. Sonra tek tek soruyor. Derdinizde niye kavga ediyorsunuz? Birisi anlatmaya başlıyor. İşte şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu, bu bana bunu yaptı, bu bana şunu yaptı. Hoca diyor ki sen haklısın. Sonra öbürünü dinliyor. O da aynı şekilde. İşte o bana bunu dedi, bu bana dedi, şöyle oldu, böyle oldu. Nasrettin Hoca diyor sen de haklısın. Sonra bu durumu arkadaşlar eşi görüyor. Geliyor Nasrettin Hoca'nın yanına. Diyor ki sen buna da diyor haklı dedin, buna da haklı dedin diyor. Bu nasıl olacak bu iş diyor. Nasrettin Hoca eşine dönüyor. Hatun diyor sen de haklısın. Yani şu an ülkece bu durumdayız arkadaşlar. Herkes haklı. Çünkü mesele haklı olup olmama meselesi değil. Mesele arkadaşlar şu salgın sürecinde güçlü bir şekilde ayağa kalkmak, bu süreci birlikte atlatmak. Yani serzenişte bulunmak ya da bireysel düşünmek bize psikolojik olarak zarar verir. Burada öğrenci için, öğretmen için, bakan için, aslında herkes için söylüyorum bunu. Yani bu süreçte bireysel olarak değil de daha geniş bir çerçeveyle bakarsak daha iyi olur. Çünkü bu süreç E, Türkiye'nin hatta dünyanın tecrübesiz olmuş olduğu bir süreç arkadaşlar. Biz ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Ondan dolayı ani kararların verilmesi çok normal. Bir anda yüz yüze eğitime geçiliyor. Bir anda online eğitime tekrar dönülüyor. Bir anda sınavların tarihi veriliyor. Bir anda sınavlar erteleniyor. Bir anda iptal ediliyor. Bir anda tekrardan yüz yüze eğitim başlıyor. Hani bunun gibi şeylerin olması gayet normal. Çünkü sadece bizim ülkemizde olmuyor. Tüm dünyada bu süreç böyle ilerliyor. Yani bundan dolayı bu süreçte böyle ani kararların verilmesi, bir anda bazı açıklamaların yapılması normal. Zaten yapılmazsa anormallik olur diye düşünüyorum. Evet gençler, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan son dakika basın açıklamasını yorumlamaya çalıştım. İnşallah kafanıza takılan sorulara yanıt verebilmişimdir. Yine de kafanıza takılan bir soru olursa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Çünkü bunlarla alakalı sürekli sorular geliyordu. Benim için de çok iyi oldu bu videoyu çekmek. Videomun sonuna gelirken kanalıma destek olma amaçlı abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere.